İyi akşamlar sayın izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Lua derslerinin 7.siyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen paylaşımlı ekrandan derslerimize başlayalım. Evet, bu derste File Open, File Close ve Print File özelliklerini göstereceğim arkadaşlar. Lua'da önce size Test Lua adlı dosyayı bir göstermek istiyorum. Test, bunun uzantısı Lua'dır. Şöyle satırlar var arkadaşlar. Sample test Lua, sample 2 test Lua, end of line Lua file. Ondan sonra şu satırlar var. Şu şekilde. Şimdi tekrar çalışmamıza dönersek burada test Lua adlı dosyamıza read only olaraktan erişiyorum arkadaşlar. Yani içeriğini değiştirmek için sadece okumak maksatlı olaraktan erişiyorum. Kullandığım metot hangisidir arkadaşlar? IO open metodu kullanıyorum. IO open metodu iki argüman gerektiriyor. Bir dosyanın adı, bir de dosyaya erişim biçimi. Yani onun ne maksatla erişildiği şeklinde. Bunu file diye bir değişkene atamasını yapıyorum. Daha sonra IO input metodunu çağırıyorum. Burada da kabul ettiğim argüman file'dır. Yani şu dosyaya eriştiğimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha sonra bu input yapacağım dosyaya, yani giriş yapacağım dosyaya ilk satırını yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Yani io read aç parantez kap parantez dediğimde bu ilk satırını ulaşıyor ve de print komutuyla da bunu yazıyor arkadaşlar. Daha sonra burada IO close metodunu kullanaraktan o dosyayı kapatıyorum. Yani tekrar erişilebilirliğini ortadan kaldırıyorum arkadaşlar. Sonra bu kez aynı dosyaya yine şuradaki IO open metodunu kullanaraktan bu kez appending, yani üzerine ekleme yapmak koşuluyla tekrar erişiyorum arkadaşlar. Test Lua dosyama. Daha önce hatırlıyorsanız read only olaraktan erişmiştim. Bu kez appending, yani dosyaya ilave, sonuna ilave yapmak koşuluyla erişiyorum. Burada dosyayı atamasını yapıyorum. Daha sonradan ekleyeceğim olan metin şuraya yazıyorum arkadaşlar. End of test Lua file diyerekten. Dikkat ettiyseniz bu dosyayı birkaç sefer çalıştırdığım için ben her seferinde şöyle bir ifadeyi ben eklemiştim ona IO write metodunu kullanaraktan. Yani end of test Lua file. İsterseniz bir kez daha göstereyim şunu. End of Lua test file. Şu şekilde Lua file. Bunu birkaç kez çalıştırdığım için siz burada bunu bu şekilde görüyorsunuz.
Daha sonradan bu satırı ekledikten sonra dosyayı kapatıyorum arkadaşlar. Yani en son haliyle yazdırmıyorum. Yazdırılmamış halini de ekranda az önce gösterdiğim şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bu 53. dosyayı da 54. dosyayı sizlerle paylaşmak isterim. Burada da aynı şekilde test Lua dosyasına read only olaraktan, yani sadece okuma maksatlı erişiyorum. Kullandığım metot io open metodu. Bunu file diye bir dosyaya bir değişkene tayin ediyorum. Daha sonra file'ı read diyerekten ilk satırını okutuyorum arkadaşlar. İlk satırı okunulduğu andan itibaren ben bunu print edersem, yazdırırsam okunan o satırı ekranda yazdırmış oluyorum arkadaşlar. Daha sonra açılmış olan bu dosyayı kapatmamız gerekiyor. File iki nokta üst üste close dediğimde close metodunu çağırıyorum ve de o dosyaya erişimi tekrar kapatmış oluyorum arkadaşlar. Daha sonra az öncekiyle yaptığım aynı şekilde bu kez test Lua dosyasına a erişim moduyla erişiyorum. Bu da appending anlamında, yani ekleme yapacağım anlamında. Bunu da file değişkenine yine atıyorum. Daha sonra file değişkenini write metoduyla işleme sokaraktan üzerine test yazdırıyorum arkadaşlar. Yani iki çizgi test yazdırıyorum. Daha sonra da bunu bu şekilde kapatıyorum. Şunu tekrar çalıştırdıktan sonra OK, sample test Lua diyerekten şuradaki satırı yazdı arkadaşlar. En son bu dosyayı açtığımda tırnak iki çizgi içerisinde testi görmem lazım. Bakın şurada şunu ilave etti. Dosyanın en sonuna şunu ilave etmiş oldu arkadaşlar. Bu 54. dosyaydı. 55. dosyayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada da arama metodunun kullanılması ve bir dosya içerisinde okumak maksatlı bir dosyanın nasıl açılacağı ile ilgili yine bir hatırlatma babında bir örnek göstermek istedim arkadaşlar. Yine test Lua fonksiyonumu read only olaraktan, yani sadece okuma maksatlı açıyorum. Açarken kullandığım metot nedir? io.open adlı bir metodu kullanıyorum arkadaşlar. io.open. Bunu açtığımda bu dosyanın içeriğini file diye bir değişkenime atamış oluyorum arkadaşlar. Daha sonra burada tırnak içerisinde end ve end sözcüğünü arıyorum ve de eksi 25 argümanını kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra burada dosyayı okurken şu ibareyi arıyorum arkadaşlar. Daha sonra da kapatıyorum. Şimdi bunu çalıştırdığımda şunu göreceğiz. Bakın Lua file test diyerekten şuradaki aranılan karakteri bulmuş oldu arkadaşlar. Bu 55. dosyayı da 56. dosyayı açtığımızda kez Lua'da error handling denilen hata işleme prosesinin nasıl iş yürüttüğünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada bakın for A1'den 10'a kadar dediğimde burada do komutunu özellikle yazmadım arkadaşlar. Yazmadığım için de bir sorun çıkarttı, bir hata verdi. Print'in yakınında, print'ten hemen önce do beklenmektedir diyor arkadaşlar. Dolayısıyla şunu yazdığımda bakalım bu sorun gidecek mi? Evet. Bu şekilde 1'den 10'a kadar sayıları yazmış oldu arkadaşlar. Tekrar bu do'yu kaldırdığımda verdiği hatayı biraz daha bir aşina almak istiyorum. Bakın şurada dosyanın ismini söylüyor. Ve de 3. satırda tam hatanın beklendiği yeri gösteriyor ve de hata kodu olaraktan biri verdi. Bu haliyle çalışmıyor diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu do ile çalışır hale getirmek gerekiyor. 57. dosyayı açmak istiyorum arkadaşlar. Burada sorunun giderilmiş haliyle çalıştığını görüyoruz. 58. dosyayı açtığımda bu kez bir fonksiyon tanımlaması yapıyorum burada arkadaşlar. Fonksiyon tanımlamamın adı add fonksiyonu. Add fonksiyonu iki argüman kabul ediyor. A ve B argümanlarını kabul ediyor. Ve dönüşte de A ile B'nin toplamını verecek şekilde arkadaşlar. Daha sonra bunu end diyerek de sona erdirdim. Toplama fonksiyonumun tanımlamasının kullanılması da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Add diyorum, 10 diyorum. Dolayısıyla Daha önce kabul ettiği argümanlardan bir tanesini kabul edecek, kullanacak arkadaşlar. Ancak bu haliyle bunun hata vermesi gerekiyor. Evet, beklediğimiz gibi hatayı verdi. Peki bunun bir sonraki dosyada 59 hatasının nasıl giderildiğine bakalım arkadaşlar. Şöyle ki burada daha önce tanımlamasını yapmış olduğum add fonksiyonunun burada kullanımını gösteriyor. On diyerekten. Bu fonksiyonun içerisinde assert diyerekten bir takım şeyleri test edebiliriz arkadaşlar. Şöyle ki ben şimdi bu programı çalıştırdığımda hata yerlerini de burada gösteriyor. Assert ile A'nın türünün sayı olup olmadığına bakınız diyerekten bir test yazdım arkadaşlar. Text yazıyorum buraya. Yani A'nın türü eğer sayıysa sorun yok arkadaşlar. Sayı olup olmadığı ile ilgili burada yapmak istediğim şey var. Aynı şekilde B'nin de sayı olup olmadığı ile ilgili bir karşılaştırma var. Ve de eğer böyleyse B bir sayı değildir diyerekten yazması gerekecek. Böyle bir sonuç çıkartması gerekecek. 60 numaralı dosyaya geldiğimde arkadaşlar, burada da myFunction diyerekten bir fonksiyon tanımlaması yapıyorum arkadaşlar. Ve de bu fonksiyon n değişkenini n bölü nil diyerekten tanımsız bir sayıya bölüyor arkadaşlar. Boş, tanımsız bir sayıya bölüyor ve de fonksiyon burada sona eriyor. Eğer şu şekilde bir p call diyerekten fonksiyonumu çağırdığımda eğer başarılıysa, eğer bu gerçekleşiyorsa success, başarılı değilse failure demesi lazım arkadaşlar. Burada bunun failure vermesi lazım. Bunu da gördüğümüz gibi, çünkü herhangi bir sayının nil diye olmayan bir sayıya veyahut da sıfıra bölünmesi sonsuzluk verecektir arkadaşlar. Burada nil aslında bir sayıyı temsil etmediği için sonuç elbette başarılı gerçekleşmeyecektir. Yani bu fonksiyonun çağrılması.
Başarılı bir şekilde olmadığı için ilk kısım gerçekleşmeyecek. Dolayısıyla ikinci kısımda failure mesajını verecektir arkadaşlar. Böylece 60. derse kadar işlemiş olduk. Süremiz limitleri aştı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lua derslerinin neredeyse sonuna yaklaşmış durumdayız. Bir veya iki dersten sonra Lua başlangıç seviyesi derslerini bitireceğim. Eğer zamanımız, fırsatımız olursa örneklerle Lua bilgimizi pekiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Derslerinizde başarılar, üstün başarılar, sağlıklar, afiyetler dilerim. Hoşça kalın.